on bir ayın sultanı Ramazan'ı yaşadığımız şu günlerde sağlık açısından iftar menüsü de büyük önem taşıyor. Ramazanda uzun süren açlığın ardından balığın yer aldığı bir yemekle oruç açılması, dengeli beslenme ve vücudun ihtiyacı olan proteinlerin alınması açısından oldukça önemli bir yere sahip. Uzmanlara göre gün boyu aç ve susuz kalan bedenler için balık tam bir şifa kaynağı. Vitamin ve mineral kaynağı olan balık, iftar sofralarının da vazgeçilmezi. Kahramanmaraş Balıkçılar Dernek Başkanı İbrahim Sarı, balığın sağlık açısından çok önemli olduğunu söyleyerek bu Ramazan ayında balıkçılar olarak zam yapmadıklarına dikkat çekti.
Balık e, Ramazan ayında da e, gelmeye devam ediyor sürekli. Normal aylarda geldiği gibi Ramazan ayında da bol sıklıkta gelmektedir. Ramazan'da balık e, tüketiliyor. Önceki Ramazanlar sıcak e, aylara denk gelirken şimdiki Ramazan'da biraz daha serin günlere denk geliyor. Balık tüketiminde diğer şeylerden daha biraz daha fazla. E, şu an sezon balığı diyecek bir balık yok ama e, balık çeşidi yani e, Türkiye'mize balık çeşidi çok fazla olduğu için şu an en az on on beş çeşit tezgahlarımızdaki balık var. Bunlar da e, birçoğu hani fırında kullanılan balıklar. Daha çok e, halkımızın tercih ettiği Ramazan ayı münasebetiyle halkımızın tercih ettiği balıklar fırın balıkları. Biz de elimizden geldiği kadar ağırlıklı olarak fırın balıklarını getiriyoruz. Tezgahımızda deniz levreği, deniz çuprası, Karadeniz somunu, yerli somun, Türk somunu yani, alabalık, e, hamsi ve istavrit, kopez, e, palamut, ithal palamut ve yerli palamut. Toplam on çeşit, on iki çeşit şu an elimizde fırında kullanmış olduğumuz balıklardan var. Biz esnaf arkadaşlar kendi aramızda karar alarak e, Ramazan boyunca balıkların fiyatlarını sabit tutarak birçok balığın fiyatını şu an e, Ramazan öncesi neyse Ramazan'da da aynı fiyatta satıyoruz. Balık sağlıktır. Biz, e, biz de müşterilerimize ve halkımıza haftada bir gün en az balık yemesini tavsiye ediyoruz. Balık e, içerisinde besleyici madde çok fazla, vitamin değeri çok yüksek. Halkımıza da e, bol bol tavsiye ediyoruz balık yemeği. Biliyorsunuz balıkta omega üç dediğimiz vitamin e, çocuklara çok faydalı. En azından haftada bir gün balık sağlıklı birey için e, doktorlar da tavsiye ediyor.